Dünya genelinde mutasyon alarmı büyürken herkes virüs mutasyonu aşıları etkiler mi sorusunun yanıtına kilitlendi. Uzmanlardan açıklamalar peş peşe gelirken Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da Türkiye'de mutasyon taramalarının sürdüğünü belirtti.
Paniğe gerek yok. Evet, bu virüsler zaten doğaları gereği mutasyona uğramak zorundalar.
İngiltere'den gelen mutasyon açıklaması tüm dünyayı tek bir sorunun yanıtına kilitledi. Virüsün mutasyonu aşıları nasıl etkileyecek?
Virüs değiştiğinde aşı çalışmaları da buna göre adapte edilebilir durumda.
Türkiye ise heyecanla Çin'den gelecek aşıyı bekliyor. Çin'in inaktif aşısının mutasyon geçiren virüs üzerinde de etkili olacağını söylüyor uzmanlar.
İnaktif aşıda zaten virüsün hemen hemen tamamını verdiğimiz için orada birden fazla çeşitli antikor gelişimini bekliyoruz.
İnaktif aşıların doğal bu grup değişikliklerden çok etkilenmeyeceğini düşünüyoruz. İnaktif aşılar bu anlamda güvenilir.
Alman A B D ortak yapım aşıyı geliştiren Profesör Doktor Uğur Şahin de garanti verdi. Aşı yeni mutasyonda etkili olmazsa kısa sürede yeni aşı geliştirebiliriz dedi.
Unsere Leute sind äh, sowohl hier in Deutschland, in Belgien, in, in, äh, in den U S A.
Biz çok korkmuyoruz. Covid on dokuzun daha hızlı yayılan yeni türüne karşı altı haftada yeni aşı geliştirebiliriz.
İngiltere'de tespit edilen mutasyon Türkiye'de de var mı sorusunun yanıtı için gözler Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü'ne çevrildi.
Bizim ülkemizde de olabilir ama bizim ülkemizdeki genetik takiplerde ve mutasyon incelemelerinde şu ana kadar tespit edilmiş böyle bir verimiz yok.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da mutasyon taramalarının halk sağlığı laboratuvarlarında devam ettiğini, sonuçlarında kısa zamanda çıkacağını söyledi.
Hastalığın klinik de, tablosu açısından büyük bir değişiklik gözlemlemedim.
İngiltere, Danimarka, Hollanda ve Güney Afrika ile uçuşlar durdurulmuştu. on dört Aralık'tan itibaren gelen dört bin altı yüz üç yolcuya P C R testi yapıldığı, yolcuların izolasyona alındığı duyuruldu. Profesör Doktor Mehmet Ceyhan da telaşa gerek yok, salgının bitmesi için beklediğimiz mutasyon olabilir dedi. Mutasyona uğrayan virüse karşı aşı etkili olacak mı tartışması yaşanırken A B D'nin yeni başkanı Joe Biden canlı yayında aşı oldu.